Evet, Bedel FC'den Hasan Can ve Cihan'la beraberiz. Aslında dengede giden bir maçtı ama 5 dakikada 4 gol birden buldunuz. Farkı açtınız, rakibinizin moralini demoralize ettiniz. Ve o üstünlükle de maçın tamamını iyi oynayarak haftayı 3 puanla geçtiniz. Kıran kırana bir maçtı. Teması boldu. Stresi çoktu ama bu maçı kolaya çevirmeyi başardınız. Neler söyleyeceksiniz maçla ilgili?
Vallahi son 3 maçı kazandık. Biz maçı içeriden çok dışarıda da oynuyoruz. Dışarıda bir sürü misafirlerimiz vardı, annelerimiz vardı, kız arkadaşlarımız, akrabalarımız, bizi seven herkes buradaydı. Kenetlendik, maçı almak istedik ve aldık. Oyun içinde sertleşmeler oldu. Maç sonunda arkadaşlarımızla helalleştik. Hiçbir sorun yok. İnşallah bu gruptan en iyi şekilde çıkmayı düşünüyoruz.
Kağıt üstünde rakibimizden daha iyi olduğumuzu biliyorduk. Grupta aslında kağıt üstünde yine güçlü bir takım olduğumuzu biliyoruz. Bugün ailemizi, seyircimizi arkamıza alarak güzel bir galibiyet aldık. Sağ olun.
Peki, tebrik ediyoruz. Başarılar dileriz.